Arkadaşlar merhaba, Tammat Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iç içe kökler konusundan söz edeceğiz. İlk sorumuz 3 üzeri x'in eşit olduğu ifade verilmiş. Bu durumda x'in neye eşit olduğu soruluyor bize. Hemen düzenleme yapalım arkadaşlar. 3. dereceden kök içerisinde 5. dereceden kökte 3 tanımlanmış. Bu durumda bunun içerisine 3 üzeri 1 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Açıldığında da 3 üzeri 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 3 şeklinde ifade edilebilecektir. Dolayısıyla ifademiz 3 üzeri 1 bölü 15'e eşittir. Zaten eşit olduğu ifade de 3 üzeri x'ti. O halde bu iki ifadenin eşit olabilmesi için tabanlar eşitken üstler de eşit olmalıydı. Burada x'i 1 bölü 15 olarak elde ediyoruz. Devam edelim sıradaki sorumuzla. Yine benzer nitelikte bir soru. Sadece yapmamız gereken şey düzenleme. O halde kök içerisindeki ifadeyi düzenleyecek olursak 2 çarpı 2 üzeri 2 bölü 3 olacaktır. Devam ediyoruz. Buradan kök içerisinde 2 üzeri 5 bölü 3'e denk gelir ifademiz. Bu da 2 üzeri 5 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den 2 üzeri 5 bölü 6'ya eşit olmaktadır. Sıradaki sorumuz 6. dereceden kök içerisinde x'in eşit olduğu ifade tanımlanmış. Buna göre x'in ne olduğu soruluyor. O halde yapalım hemen işlemimizi arkadaşlar. 3. dereceden kök içerisinde kök 20'dir verilen ifade ve bunun şuna eşit olduğu verilmiş. Buradan 20 üzeri 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3 ifadesini şurası açıldığında x üzeri 1 bölü 6'ya eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 20 üzeri 1 bölü 6 aslında x üzeri 1 bölü 6'ya eşitmiş. Yani demek ki x'imiz 20'ymiş arkadaşlar. Sıradaki sorumuz x ve y'nin eşit olduğu değerler verilmiş. Bu durumda x çarpı y'nin neye eşit olduğu soruluyor. Yapalım hemen işlemimizi. İlk önce x'e bakıyoruz arkadaşlar. Küp kök içerisinde yazalım değerlerimizi. 2'nin karesi çarpı yine kök içerisinde 1 bölü 2'nin kübü. Dışarıya nasıl çıkacaktır bu ifademiz arkadaşlar? Küp kök içerisinde kök 2 şeklinde çıkacaktır ki bu da 2 üzeri 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'ten 2 üzeri 1 bölü 6'ya eşit olmaktadır. X'i bulduk, sıra y'de. Y'yi de hesaplayalım hemen. Y de arkadaşlar 2 üzeri 1 bölü 3 çarpı 2 üzeri 1 bölü 2'den 2 üzeri 1 bölü 6'ya eşit olmaktadır. Ve özür diliyorum, 2 üzeri 5 bölü 6'ya eşit olmaktadır arkadaşlar. Ve dolayısıyla x çarpı y değerimizde 2 üzeri 1 bölü 6 çarpı 2 üzeri 5 bölü 6'dan 2 üzeri 6 bölü 6'ya ve bu da 2'ye eşit olmaktadır. Devam ediyoruz sıradaki soruyla. Yine düzenleme yapacağız işlemin içerisinde. Kök içerisindeki ifadeyi açıyoruz. 2 çarpı 2 üzeri 1 bölü 3 çarpı 2 üzeri 2 bölü 4. Düzenlediğimizde kök içerisinde 2 çarpı 2 üzeri 2 bölü 6 çarpı 2 üzeri 3 bölü 6. Hatta şurayı da eşitlemek adına 6 bölü 6 olarak yazalım. Sonuçta 1, sonucumuz değişmeyecektir. Bu da eşittir. Neye arkadaşlar? 2 üzeri 11 bölü 6'ya. Buradan 2 üzeri 11 bölü 6 çarpı 1 bölü 2 yani 2 üzeri 11 bölü 12 cevabını elde ediyoruz. Devam edelim. 6. sorumuz şu şekilde. Yine düzenleme yapacağımız bir soru. O halde yapalım işlemimizi. Kök içerisinde ilk önce pay kısmına bakıyoruz. 3 çarpı 3 üzeri 1 bölü 4 çarpı 3 üzeri 1 bölü 3. Paydaya bakalım şimdi de. 4. dereceden kök içerisinde 3 çarpı 3 üzeri 1 bölü 6. Düzenleme yapalım. Pay kısmına bakıyoruz. 3 üzeri 19 bölü 12 çarpı 1 bölü 2 olacaktır şu kısım. Payda kısmında da arkadaşlar 3 üzeri 7 bölü 6 çarpı 1 bölü 4 olacaktır. Yani işlemimizin sonucu 3 üzeri 19 bölü 24 bölü 3 üzeri 7 bölü 24'e eşit olmaktadır. Ki bu da 3 üzeri 12 bölü 24'tür ve 3 üzeri 1 bölü 2'ye eşit olur. Yani cevap kök 3'tür. Bu cevap anahtarında kök 3 olarak düzeltildi arkadaşlar. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Henüz kitapları temin etmediyseniz de tammatyayıncılık.com adreslerinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar.